Hadi atla. Yarım yarım.
Ya soğuk ya.
Ya geç şuraya. Git oraya. Git oraya, ayağını koy zıpla öne doğru hadi.
Aa!
Hadi diyorum ben ya.
Abi buz gibi ya.
Lan hadi diyorum, bir şey olmaz.
Abi buz buz.
Lan gel gel git ya.
Ben gidersin.
Abi çok soğuk çok. Çok soğuk.
Ya düşünmeden atla.
Atla gitsin ya. Gitme abi sen. Sen atla, ben arkamdan gelirim. Gitme. Hayır gitme. Abi gitme, sevmem. Bak.
Şuraya git oradan öyle bir
Abi gitme, ben sevmem.
Rasim. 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 Düşünmeden atla. Düşünmeden.
Abi sen yerini göstersene ya. Ya
Çok soğuk lan soğuk. Yani bas ve devam et diyorum.
abi ben soğuk suyu sevmiyorum.
Lan bir şey olmaz ya.
Düşünmeden atlasana.
Ya arkamdan gel. Arkamdan vallahi geleceğim. Söz.
Ya hayır öyle şey.
Hayır gitme ya. Ya geleceğim geleceğim. Bu saatten sonra dönüş olmaz zaten de.
Yalan.
Şu an su eksi yirmi derece.
Hadi boy ver Engin abi, boy ver bir.
Rasim dur bekle. Bekle Rasim bekle.
Orada değil buraya.
He? Çok mu soğuk?
Yok yok yok.
He?
Benim videoya mı çekiyorsun? Ha?
Evet.
Ben işte ya.
Woo! Oh!
Atla gitsin ya. Atla ya. Başım ağrıyor ya.
Ya atla iyi gelir iyi gelir.
One, two, three.
Ya düşünme atla ya. Valla. Öyle atlayamam.
Vallahi gelip ben seni iteceğim artık.
Hayır. Hayır.
Üç.
Atla.
Atla.
<laughs>
Çok soğuk.
Abi niye böyle ya?
Kameraya çek kameraya.
Yüreğim gitti. Kaymış orası.
Zaten ya.
Gitti mi?
Çok soğuk.
Yok yok.
Benim bir ay sonra seni bir daha getireceğim. Hepsini de çek.
Bu da koltuğuna geldi.
Ben bir ay sonra hava.